Şimdi iki tane asker tüfek ellerinde böyle. Sarıldım birisini bacağına, ne olur beni öldürme, ağlıyorum. Beni öldürme.
Biri fare, biri kurt, biri domuz, biri kurt. Bunun dördü de hain dedi. Albay.
Yüzbaşı ortaya geçti. Arkadaşlar dedi, biliyor musunuz biz nereye gidiyoruz? İçerimizde bir çıban var dedi. O çıbanı paylamaya gidiyoruz. Onlar da bütün Kızılbaş'tır biliyor musunuz dedi.
Harbe gideceğiz dediler. O harbe gidik. Ne için gidik? Adam vurmaya. Ne kadar adam vurduk bilin mi?
Şöyle dört tane makineli tüfeğin dizildiğini gördüm. Ayaklı. Tak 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 tak. Makineli tüfekleri biliyorsun öyle. Oturuyor, yatıyor arkasına. Şey mermileri de taşı koymuşlar böyle. Gördüm. Onlar Allah'ım ya. Aklım ermiyor elinde öldürüleceğine. Aklım ermiyor benim.
Annem de babam da geçmişin artık tamamen yok olduğu şeklinde izlenim verdiler. Annemin annesinin, babasının, kardeşlerinin var olabileceğini hayal dahi etmedim.
Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk. Ya amcamın oğlu musun?
He. Ya ya vay vay vay.
En çok üzüldüğüm abim benimle geldi, nasıl kaybettim? Nasıl sahip çıkamadım, ona üzülüyorum.
Oh ah. Hay vay zaman hay.